Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Un tarhanam bugün 8. gününde ve ben kurutmaya bugün başlıyorum. Lehenin birini döktüm balkonda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iri iri döktüm. Akşam döktüm arkadaşlar. Güneş görmeyen bir havası var balkonumun. Açık balkon ama havası güneş görmez arkadaşlar. Perde gerdim daha Türkçesi önüne. Ve sabah hamurlarımı iri iri döktüğüm tarhanamı çevirdim. 2 saat sonra arkadaşlar şöyle hafifçe elimle onları birazcık daha büyütüyorum. Daha çabuk kurusun diye. Çalışma saatimi yaklaşıyor arkadaşlar. Ben bu arada tarhanamı çabuk kurutabilmek için hemen harekete geçtim. Arkadaşlar içerisinde neler var hemen de sayayım. Un, kese yoğurdu, kapya biberi, domates, acı biber, kuru soğan, arkadaşlar birazcık maya, tuz. Geneli bu arkadaşlar. Maydanoz koydum biraz da. Dediğim gibi arkadaşlar yapım şeklini kanalımda paylaştım arkadaşlar. Aboneleriniz sizlerin çok değerli, çok kıymetli, değerli takipçilerim. Yorumlarınız sizlerin kıymetli. Köylü kanalının büyümesi demektir değerli takipçilerim.
Tarhana yumaklarımı bu şekilde.
Bu şekilde hafifçe büyümelerini, incelmelerini sağladım. 8. günde tarhanamı dökmeye başladım arkadaşlar. Tarhanamızın içinde özetlersek arkadaşlar ana maddesi un, kese yoğurdu, domates, kapya biberi, kuru soğan, nane, maydanoz, tuz, biraz maya, olmazsa olmazı acı biber, yeşil acı biber arkadaşlar. Yeterlidir ana maddesi. Tabii ki istediklerinizden de değişik katabilirsiniz. Ama doğal olsun istiyorsanız bunlar yeterli arkadaşlar. Doğal mis gibi tarhanamızı kurumaya aldık. Ovalayacağız arkadaşlar. Biraz hafif daha kurusun. Geçirdikten sonra sizlerle tekrar paylaşacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.